SÖZLEŞME değil, kanunlar kadını korur. İstanbul Sözleşmesi'ni destekleyin veya desteklemeyin, herkes diline dikkat edecek.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu Başkanı ve AK Parti Edirne Milletvekili Fatma Aksal, İstanbul Sözleşmesi'ne ilişkin basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Aksal, İstanbul Sözleşmesi ile ilgili farklı görüşler olduğunu belirterek, aile yapımıza sahip çıkmamız gerekenler bizleriz. Ama tabii ki İstanbul Sözleşmesi'ni destekleyin veya desteklemeyin, herkes diline dikkat edecek. Her iki kesim de diline dikkat edecek. Hiç kimse başkalarına hakaret etme hakkına sahip değil dedi.
İstanbul Sözleşmesi 2011 yılında Türkiye'de imzalanmış, İstanbul'da imzalandığı için adı İstanbul Sözleşmesi, kadına karşı her türlü şiddetin ve ayrımcılığın engellenmesine yönelik bir anlaşma. Tabii ki farklı görüşler var. İşte İstanbul Sözleşmesi'nin bir yandan bir taraf İstanbul Sözleşmesi'nden çıkarsak bunu dünyanın sonunun olduğunu ve kadın cinayetlerinin artacağı, şiddetin, kadına karşı şiddetin artacağı, yani bütün kadının güvencesinin, kadına karşı şiddetin, kadının bütün güvencesinin İstanbul Sözleşmesi olduğu boyutuna getiren bir kesim var. Öbür kesimde de İstanbul Sözleşmesi bütün kötülüklerin anasıdır. Bugün işte aile yapımızda bir problem varsa, işte belli sorunlar varsa, toplumda belli sorunlar varsa bunun bütün nedeni İstanbul Sözleşmesi'dir gibi bazı insanlarda görüş var. Ama bugün Türkiye'ye baktığınızda inanın insanların çok büyük bir kesimi İstanbul Sözleşmesi'nin adını hiç duymamış veya adını duysalar bile okuyanların İstanbul Sözleşmesi'nin içinde neler olduğunu gerçekten bilenlerin sayısı çok çok az. Bir sözleşmedir sonuçta. Türkiye'nin de tabii ki ilk imzalayanlardan biri olduğu bir sözleşmedir. Kadının korunmasına ilişkin, şiddete ilişkin maddeler vardır. Ama iki ucunda savunduğu kadar da bir sözleşmeye, yani bu kadar çok sonuçta bir sözleşmedir. SÖZLEŞME değil, kanunlar kadını korur. Aile yapımızı biz koruruz, değil mi? Aile yapısına sahip çıkması gereken bizleriz. Ama tabii ki İstanbul Sözleşmesi'ni destekleyin veya desteklemeyin, herkes diline dikkat edecek. Yani her iki kesimde kim olursa olsun, sözleşmeyi destekleyen veya desteklemeyen olsun, herkes diline dikkat edecek. Hiç kimse başkalarına hakaret etme hakkına sahip değil. Onun için ben lütfen taraf olabilirsiniz, karşı olabilirsiniz ama diyorum ki herkes lütfen konuşurken dikkatli olsun, hakaret etme hakkımız yok diyorum.